Herkese merhabalar efendim. Bildiğiniz gibi Biontech aşısından birçok insan yan etkilerinden dolayı korkuyor. Ve bazen birinci aşı yaptırmakta, bazen de ikinci aşı yaptırmaktan vazgeçenler oluyor. Bugün Biontech aşısının, mRNA aşılarının neden yan etki gösterildiğine dair ve kimlerde daha fazla olduğuna dair ipuçları, bir araştırmaya yönelik ipuçları sunacağız. Bu arada kadınlarda birazdan söyleyeceğiz, çok daha fazla sık görülüyor ve bunun nedeni çok enteresan bir nedeni var. Onu da videomuzun sonunda izleyebilirsiniz. Bu arada abone olmayanlar sağ taraftan, sağ alt taraftan abone olabilirler veya abone olanlar da bundan sonraki yapacağımız canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınları izlemek için alarmlarını açmalarını tavsiye ederiz. Şimdi gelelim araştırmaya. 38.000 dozluk mRNA aşıları ile ilgili verileri ben size sunacağım ama şimdi önce bir aşıda yan etki neden olur? Şöyle önce kısaca bir göz atalım. Şimdi mRNA aşısı işte sol kolumdan yaptırdım. Ben iki Sinovac, bir Biontech oldum. Sol kolumdan yaptırdım. Yaptırdığınızda bunun içerisinde ne var? Aşının içerisinde ne var? mRNA parçacıkları var. Bunlar çok labil olduğu için, yani çok kırılgan olduğu için lipitle, yani yağla bir şekilde koruma altına alınıyor ve onun dışı polietilen glikol diye bir madde var. Bu maddenin daha fazla kadınlarda neden daha fazla olduğuna dair ipuçlarını bu maddede arayacağız. Nerede kullanılıyormuş birazdan bakacağız. Şimdi aşıyı koldan yaptırdığınızda bu mRNA parçacıkları hem kas hücrelerine hem de bağışıklık hücrelerine gidiyor. Tabii ki bağışıklık hücreleri de buna yönelik bir tepki oluşturuyor. Neye tepki oluşturuyor? Bu mRNA dediğimiz şeyler hücre çekirdeğine girmediğini daha önce söyledik. Hücrenin içerisinde protein üretimine sebep oluyor. İşte hangi proteinlerin üretimine? SARS-CoV-2 dediğimiz Covid virüsünün yüzeyindekine benzer protein üretiliyor. Yani vücudumuzu o Covid virüsünün yalancı bir türüne karşı tabii harekete geçirmiş oluyor ki virüs geldiğinde ona yönelik onun yüzeyindeki proteinleri de tanıyacak şekilde vücudumuz bir tepki versin ve hastalıklardan korunalım diye. İşte o protein yapılarına karşı bir takım alerjik reaksiyonlar olabilir. Ne kadar olabilir? Şimdi bugün söyleyeceğimiz çalışma 38.000 doz mRNA. Bunların da %80'i 90'ı Biontech aşısı. Biontech, tamamı da Biontech aşısı desek olur.
38 bin doz üzerinden bir analiz yapılmış. 38 bin aşı yapıldıysa bunların içerisinde alerjik reaksiyon, yani hayatı tehdit edebilecek seviyede alerjik reaksiyonlar kaç tanesinde çıkmış derseniz 22 tanesinde çıkmış. Kadınlarda daha fazla sık görülüyor dedik ama çok fazla abartılı şekilde. Bu 22 reaksiyonun 20 tanesi maalesef kadınlarda görülüyor. Onu videonun sonunda neden daha fazla görüldüğünde ipuçlarını vereceğiz. Aşı yan etkileriyle ilgili bir VAERS diye bir sistem var. Burada aşıların yan etkileri oraya bildiriliyor. Buna göre normalde anafilaksi dediğimiz hayatı tehdit eden alerjik reaksiyonlar 1 milyonda 4.7, yani 5 kişide görülebilir Biontech aşısında. Bu 22 kişide hangi semptomlar olduğuyla ilgili bir araştırma yapılmış. Anafilaktik reaksiyon veya anafilaktoid reaksiyon dediğimiz ciddi bu reaksiyonların hangileri bu 22 kişide var diye araştırma yapılmış. Yani bu reaksiyonlar neler? İşte kurdeşen tarzında döküntü, ağız ve dildeki şişmeler hayatı tehdit edecek şekilde, nefes darlığı, göğüs sıkışması, tansiyon düşüklüğü veya bilinç kaybı. Bunların hangileri var demişler. Bu 22 kişiden 17 tanesinde bu semptomlar gözlenmiş. Bunlardan 3 tanesine adrenalin dediğimiz, ya adrenalini çok acil durumlarda kullanılırız. Bu 22 kişiden 3 kişiye de adrenalin verilmiş. Tamamı hayatta, yani hiç hayatını kaybeden yok. Ne kadar süre sonra görülmüş aşıdan? 3 saat içerisinde görülmüş. Yani şimdi normalde biz Sağlık Bakanlığı'nda işte yarım saat, normalde alerjik bir şeyiniz yoksa 15 dakika veya alerjik bir durumunuz varsa yarım saat bekleyin deniyor ama alerjik mesela bir antibiyotik alerjiniz falan varsa belki de bu süreyi Sağlık Bakanlığı'nın da uzatması gerekir. Bu reaksiyonlar görüldüğünde yine şu andaki Sağlık Bakanlığı'nın sistemine göre ikinci aşıyı size yapmıyorlar. Hemşire soruyor ilk aşıdan sonra neler yaşadınız? Bu söylediğimiz şeylerde bir gerçekten bu ağır bir alerji tablosu yaşadıysanız ikincisini zaten yapmıyorlar. İşte Biontech'se Sinovac veya yakında çıkacak Turkovac'a dönüştürebiliyorlar. Ama yurt dışında işte bu Stanford'da yapılmış bir araştırma kontrol edilebilir ve yönetilebilir olduğu için tekrar BioNTech'te yapılabiliyor yurt dışında ama Sağlık Bakanlığı bizde böyle bir önlem almış durumda. Peki şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi de işte antibiyotik alerjim var, şu ilaca alerjim var, penisilin alerjim var, işte Fıstık alerjim var falan gibi sorular soruyorsunuz. Biontech yaptırayım mı diye. Bu 22 kişiden 15'inde başka alerjik, başka maddelere de veya ilaçlara karşı da alerji durumu var. Bu 15'inde antibiyotik alerjisi var. Artı 8'inde başka ilaçlara karşı da alerjik durum var. Veya gıdalara karşı, işte fıstık gibi gıdalara karşı alerjik durumu olanlar da var. Yani bu tür alerjik gıdalara karşı alerjisi olanların da belki biraz daha her zaman söylediğimiz gibi sağlık ocağı veya aile sağlığı merkezi gibi ortamlarda değil, hastanelerde aşısının yaptırmasını mutlaka tavsiye etmemiz gerekir. Peki neden kadınlarda daha fazla sık görülüyor? İşte videonun başında söylemiştim. Polietilen glikolden kaynaklandığı düşünülüyor. Polietilen glikol maddesi nedir? İşte bir stabilizatör dediğimiz bir madde. Başka nerelerde var? Kozmetik ürünlerde var. Evdeki kullanılan ürünlerde var. İlaçlarda var. Yine stabilizatör olarak sık bir şekilde kullanılıyor. Özellikle kozmetik ve ev ürünlerinde kullanılması, kadınların da daha fazla buna maruz kalmış olması, bu konuda kadınlarda daha fazla, neden daha fazla olduğuna dair bir fikir yürütebiliriz. Yani polietilen glikole işte kozmetikten veya diğer ürünlerden dolayı eğer aldıysanız daha önce vücudunuza, tekrar bunun alınması daha fazla, daha aşırı bir alerjik reaksiyona neden olabilir diye bir teori oluşmuş durumda. Tabii ki kadınların işte psikolojik gerilimleri de bu alerjiye yatkın mı değil mi, bununla da ilgili açıkçası bir araştırma yapılması gerekir. Çünkü kadınlarda daha fazla bir alerjik reaksiyon beklentisi olduğu için biraz da onlarda belki de psikolojik açıdan da bunun incelenmesi gerekebilir. Yani daha ileride belki de bu polietilen glikol dışında başka stabilizatör madde de aşı üreticileri kullanmayı düşündüğüne dair de elimizde veriler var. Bu arada şunu da söyleyelim, Turkovac'ta yan etkilerin özellikle çok az olduğuna dair de veriler elimize geliyor. Peki temel olarak şunu öğrendik. Evet, 38 bin kişi içerisinde 22'sinde alerjik reaksiyon oluşmuş ve bunlardan hiçbirisi hayatını kaybetmemiş. Hepsi 3 tanesinde sadece adrenalin uygulanmış. Yani yönetilebilir bir alerjik yan etkisi olduğunu burada söylememiz gerekir. Yine söylediğim gibi sağ taraftan abone, sağ alt taraftan abone olabilirsiniz veya bundan sonra her perşembe yayınlayacağımız canlı yayınlarla ilgili de alarmınızı açabilirsiniz diyelim. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileyelim efendim.